Girebildiği kadar.
Merhaba arkadaşlar, Damla'nın kanalına hoş geldiniz. Mutlu yıllar.
Asla eksiltmedi.
Bebek.
<laughs> Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi halamlara geldim. Onları size sırayla gösteririm de şimdi göstermeyeyim, korkmasınlar önceden. <laughs> Şimdi geldim. Bu neydi? PCR testi mi? Hı. Test yapacağız bana. O yüzden dedim ki hemen videoyu açayım da videoyu çekeyim. Şimdi nasıl yapacağımızı Kıvanç ablam söyleyecek. Burnuma sokacağım bunu. <laughs> O işaretlerle anlatıyor. Ağzıma?
Burnu.
Burnuna sadece.
Sadece burnu mu? Allah'ım bismillah.
Bismillah.
Girebildiği kadar.
Tamam. <laughs> Bence oldu. Soktum. Ay çok acıdı.
Çok zor. Ya çok zor zor.
Hayır değil.
Elhamdülillah.
Tut bunu.
Allah.
Beklet.
Böyle bir şey var. Bekletiyoruz.
Peki.
Gözümden yaş geldi.
Kızım al.
Bana eziyet ediyorlar. <laughs> Karıştırayım. Bunun içinde su var böyle. Solüsyon gibi bir şey. Karıştırıyorum. Kaç dakika bekliyor?
2-3.
<laughs> Çok soktum ya.
He kız zor olur değil mi?
Ay, bekliyoruz. Hangisi bu?
Kuş kuş.
Ha, kuş mu?
Aha.
Ana.
Bak hanımını yatırmış orada bekliyor. Yoksa karga gelip duman ediyor.
Yeah. <laughs>
Vallahi.
Oldu mu? Olmuş. Şimdi bunu çıkartıyorum. Bunu nereye atayım? Geri şunun içine mi koyacağım?
Ver bana. Hı.
Böyle bunu kapatıyoruz.
Buraya da anlatacağız. Küçük yere.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu şu alttaki S yazan küçük yerine damlatacağım. Kaç damla?
2-3.
2-3 damla. Bekliyoruz.
2 tane olursa pozitif.
Tamam. Hemen çıkıyor mu?
Tek olursa negatif.
Aa, hemen çıkıyor.
%95.
%95 doğruymuş. Çift çizgi olursa pozitif, tek olursa negatif. Hadi bakalım. Aynı bu doğum şeysi gibi. Tek yani değil mi? Oldu mu?
Negatif.
Negatifim arkadaşlar. <laughs> Biliyorduk zaten ama.
Hadi gözün aydın ey.
Evet. Şunu sileyim de arkadaşlara göstereceğim. Bakın. Görebilirsiniz inşallah. Negatif. <laughs> Bugünkü deneyimimiz de buraya kadardı. Güzelmiş, ben sevdim ya. Ta hastanelere gidip o kadar sıra beklemektense.
Biraz versen götürsün.
Çok güzel.
He.
Teşekkürler hala. Halam biraz versin diyor. Kıvanç abla verir umarım. <laughs> Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi ertesi bir günden farklı bir gün ama aynı videodayız. Sincan'a gidiyorum. Keçiören'deyim ben. Keçiören değil burası nere? Bilmiyorum. Keçiören'in üstü. Bilmiyorum nere olduğunu. Oradayım. Şimdi Sincan'a gidiyorum. Arkadaşlarımın yanına. Lise arkadaşlarım. Onlarla hiç tanışmadınız yüksek ihtimalle. Ve onlarla tanışacaksınız. Onları o kadar özledim ki anlatamam. Hazırlandım. Giyindim. Çıkacağız şimdi. Yolda da anlatırım zaten. Selam. Şimdi Sincan'dayız, merkezdeyiz. Fatma ile buluşmaya gidiyorum. O yukarıda şey yaptı, indi. Ben aşağıdayım. Öyle heyecanlıyım. Bakalım. Yavrum. Bu arada en önemli şeylerden birini söyleyeceğim şimdi. Tuğba'nın doğum günüydü 10 gün önce falan. Ama biz burada olmadığımız için kutlayamadık yani. Öyle olunca dedik ki biz de şey alalım. Bir pasta alalım gidelim yanına falan diye düşündük. O yüzden burada indik, yoksa Tuğba'ların evi biraz yukarıda kalıyor da. Şimdi Fatma ile buluşup ona bir tane pasta seçeceğiz. Öyle. İşte geliyor özel harekat. <laughs> Şimdi aldık pastayı, umarım tazedir. Bilmiyoruz tazeliğini de. Tipi güzel. Tipi güzel olduğu için aldık. Tek kriterimiz buydu. <laughs> Baktık ve güzeldi. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Buraları özlemişim be. Fatma ile burada kütüphane vardı. Tamam mı? Biz mezuna kaldığımız zaman burada sürekli kütüphanede ders çalışıyorduk. Aralarda inip çimenlere oturup böyle çubuk kraker falan, kruvasan falan yiyorduk. Tabii o zamanlar kruvasan 1 lira falan. Çok iyiydi. Onları hatırladık. Gözlerimiz yaşlı falan. Öyle. Siz Fatma'yı hiç görmediniz. Girişini gördünüz de bir tanış.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Damla'nın kanalına hoş geldiniz.
Hoş buldular.
Evet.
Bu benim bebeğim ya.
Evet ya, Damla'yla biz senelerdir ama senelerdir arkadaşız.
<laughs>
Lisede bir günümüz ayrı geçmezdi Damla'yla.
Evet. Ondan sonra bir de mezuna kaldık. Bir de onda ayrı geçmedi her gün.
Aynen. Gerçekten hafta sonları da dahil her gün birlikteydik.
Annemizden babamızdan çok birbirimizi görüyorduk be.
Çok güzeldi. Evet ya.
Çok iyiydi. Şimdi kaç, 2 yılda bir falan görüşüyoruz anca.
Şimdi ayrı kaldık. Ama yine iyi görüşüyoruz çünkü şehir dışındasın sen, ona rağmen.
Evet. Tuğba ile ben siz görüştünüz mü hiç?
Evet.
Kaç kere?
Çok. Tuğba abimlere geldi, bize geldi.
<gasps> Aldatılmışım arkadaşlar, şu an öğreniyorum.
Düğüne geldi. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Ama bak senin için İstanbul'a geldim ben.
Evet.
Sonra Ankara'da görüştük.
Evet.
Yani senle de görüştüm ama Tuğba'yla sen görüşemiyorsun.
Öyle bebeğimle. Evet yo.
Bebeğimle tanıştınız. Tuğba bu arada burada işe başladığı için o hiçbir yere gidip gelemiyor. O bebeğim bizden önce bitirdi. Fatma da en son bitirecek hazırlık okuduğu için.
Arkadaşlar vallahi benim hiç acelem yok.
<laughs>
Ben okurum. Yani ben şehri sevmesem de arkadaşlarımı seviyorum.
Ha, bu kız bilgisayar mühendisi olacak.
Evet, ben bilgisayar mühendisi adayıyım. Ay konuşuyordum.
Hadi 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 hadi. <laughs>
Böyle böyle.
Öyle. Hadi görüşürüz. Tuğba'nın kapısında. Tuğba'yı kapıda yakalayacağım. Böyle bir kanal bu. Herkese hazırlıksız yakalar.
Kanka bir kat daha varmış ya. Kapıya bile çıkmamışım kız. Bak şimdi. İnsan bir kapıda karşılar Tuğba.
Benim annem daha hızlı çıkıyor. Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Küfür etme.
Tamam yanmasın, boş ver.
Yeah. <laughs> İyi ki doğdun bebeğim.
Ay hazırlanmadım.
Mutlu yıllar sana.
Manyaklar. Dilek tutayım.
Direkt tut hadi.
Ay neyse.
Biraz geç oldu ama.
Bebeğim bize neler hazırlamış bakın. Bakın ve kıskanın. İnşallah bunlardan birisinin canını çekip de bana beddua etmiyordur. Bu da bizim önceki hediyemiz.
Hayır, o iş hediyesiydi.
Bu da biz. İş hediyesiydi değil mi? Ben hiç hatırlamıyorum tabii yine.
Ben vlogger olduğumu unutmuşum arkadaşım. Hazırlanmayı.
<laughs> Bebeğim sen her halinde güzelsin.
Ben de fotoğrafımızı çekiyorsun
Çay kaşıkçısı.
Şuna bak ya.
sanmıştım.
<laughs> Hadi.
Tuğba süt alıyor.
Girdi mi o?
Girdi.
Aa ben.
Kahve yaptı bebeğim. Şimdi pastayla kahve yiyoruz.
Oh.
İnsanlara şey anlatsana, Tuğba'nın sana yaptığı.
Hayır ya, ben öyle bir şey yapmadım.
<laughs> Nankörlüğü.
Arkadaşlar 11. sınıftayız. <laughs> 11. sınıftayız. Ve hani 11.
Yeni arayacağım.
sınıf herkesin böyle harika geçti dediği lise yılı, tamam mı? Bu harika insan yüzünden bizim 11. sınıfımız kötü geçti. Sebebi şu. Tuğba bana yazın küsme kararı aldı. Saçma bir sebepten dolayı. <laughs> Ay, sebebi söylemek istemiyorum.
Ama bunu anlatma.
Sebebi anlatsana,
Sebebi
Şey
anlatsın.
anlatmayacağım.
duyarsa hayır.
Lisede bir olaydan dolayı Tuğba'ya mesaj atıyorum. Tuğba beni engelliyor.
Engelli cevap vermek.
Evet, cevap vermek yerine engelliyor. Yani bu saçmalık.
Özür dilerim, parazitler vardı.
Arada da birkaç parazit, kıskanç parazit sebebiyle geri barışamıyoruz biz 11. sınıfın. Birinci dönemi full barışmadan geçen bir şey dönem düşünün. Ve sınıf ikiye ayrılmış düşünün. 3 sıra var sağ sol.
Bunlar en sağda oturuyor grup şeklinde. Biz en solda, ortada da tarafsızlar.
Güney Kore ve Kuzey Kore.
Evet, aynı
Lütfen.
Ben ortadaydım değil mi?
oyuz yani. Ha, ortada mıydın?
Evet kanka. Sen hep ortadaydın.
Ay evet, ben Büşra'yla.
Oldum olası hep ortadaydı.
Evet, ben Büşra'yla yan yana oturuyordum. Büşra biliyor zaten.
Evet.
Aynen. Zaten anladılar.
<laughs> Dinleyen varsa.
Hani bizim grup dinleyen varsa biliyor zaten. O şekilde oturuyoruz. Sonra 11. sınıfın ikinci dönemi mi biz barıştık?
Evet. Artık ılımaya başlamıştık.
Evet. Aynen, ılımaya başlamış. 12'de zaten Tuğba'ya yapılan haksızlık, <laughs> kalleşlikler <laughs> yüzünden Tuğba'cığımız da gayet iyi oldu. O iyi ki yapmış o insanlar o pislikleri. <laughs> Kanka izliyorlarmış. Bir izlesinler, ne olacak? İşte ondan dolayı, onlardan
İnsanları da gömmeseydin.
Olabilir.
dolayı bebeğim, evet, herkes herkesle anlaşamayabilir.
Herkes herkesle anlaşamayabilir. Her arkadaşlık öyle kolay kurulmaz. Bizimki de öyle kurulmaz.
Evet. Evet, kolay kurulmadı asla.
<laughs> Ama çabuk yıkılmış. <laughs> Tövbe tövbe ya.
İşte böyle bebeğimle o zamandan beri yakınız yani. Tuğba sen hiç tanışmadın.
Ama ben yüzsüz gibi diyorum ki, aa merhabalar. Bu arada ben merhaba, Tuğba ben. <laughs> Felsefe öğretmeniyim.
Evet, bebeğimiz öğretmen.
<laughs> Öğrencilerim görürse <laughs> öğrencilerime kanalını öğreneyim.
Hemen linkini at. Evet.
<laughs> Ya yanlışlıkla cevap vermek yerine engellemişim. Ama bu benim hep yaptığım bir şey. Cevap <laughs> vermekten hoşlanmayan bir insanım. Ama bilirsiniz ki arkadaşımı çok seviyorum.
Ergenlik zirvesi. Hı hı.
Bu hiçbir şey değiştirmedi.
Ay bebeğim.
Sevgimi asla eksiltmedi. <laughs>
Bebeğim. <laughs> İğrenç.
Sizi sadece böyle izliyorum.
Fatma'nın arkadaşı.
Niye biz de senin o iğrenç arkadaşlarının o fotoğraflarını görünce bir şey diyor muyuz?
Evet. Bu arada arkadaşlar şu harika, biliyorsunuz bunu zaten artık kabımı. Şuradaki Tuğba ile Fatma işte, alttaki de Beyza.
En güzel fotoğrafımız değil mi kanka?
Fatma'nın giriş kapak fotoğrafında,
Utanmadan hazırlanmış yalnız. Ben de sabahtan beri yemek yapıyorum diye tipime bak.
evet.
Bu da saçını falan açmış.
Fatma'nın diğer arkadaşları var.
Şimdi hayır.
Diğer arkadaşları var telefonunda.
Aşkım her halin güzel.
Neyse. Yani arkadaşlıktan reddetmedim ama.
Ben dedim zaten Damla sövecek diye.
Evet. Ama neyse. Bugün fotoğraf çekineceğiz. Bizi koyacak.
<laughs>
Öyle.
Kayseri'ye gidelim. <laughs>
Hasan Kol.
Kim o işte?
Hasan bütün videolarımızı izliyor.
Tuba.
Hasan, herkes seni çok merak ediyor. Çok uzun yorumlar yapıp gerçekten de kritik yorumlar yapıyorsun. Cevap veremiyorum çünkü hangisine cevap vereceğimi şaşırıyorum. Çok teşekkür ediyoruz yorumlarından dolayı ama seni tanımadığımı belirttiğime rağmen hala tanıdığımı düşünüyorlar. Tanımadığım bir insan.
Tanıyor musun?
Hayır. Tanımadığım bir insan.
Ne bileyim, hepsi de selam veriyor.
İzleyicim. Evet.
Okurken yorumunu selamını almak zorunda kalıyorum.
Evet.
Müslüman olduğumuz için.
Gerçekten. Evet.
Şimdi çıktık. Ve Gimsa'ya gidiyoruz. Annemin, aynen.
Gidenler gibi.
Annemin bir isteği var.
Kesin olsaydı.
Oraya gidince arayacağım ve dedi ki beni oraya gidince ara.
Keşke gözlüklerimi
Gimsa'ya gidiyoruz.
Her
taksaydım.
Bu arada Gimsa ne?
Ankaralı bilir Gimsa'yı.
Hemen söylüyorum. Böyle her şehirde bir tane ünlü market olur. Her yerde onun ismi olur ya. Bizimki Gimsa işte. Her yerde Gimsa var yani.
Ve her sektörde ucuzdur.
Aynen. Hepsinde ucuz. <laughs> Efsane. Bütün alışverişini Ankaralılar Gimsa'dan yapar. Selam.
Merhaba arkadaşlar.
Artık ayrılıyoruz. Ayrılık vaktidir ey dost şarkısı bize gelsin. Pazartesi hep bu şeye gidiyor pazartesi Kayseri'ye.
Ben Ankaralıyım.
Kayseri.
<laughs> O Ankaralı zaten o okula başlıyor artık, hani öğretmen kendisi. Ben buradayım ama bir daha görüşemeyeceğiz. Ama düğüne geleceğim. Ayın 20'sinde inşallah günübirlik gelip gitmeyi düşünüyorum.
Ya 22 bu arada.
Bakalım görüşeceğiz. Bunları 22 mi? Tamam.
Yine yanlış gelecek.
22 aynen düşünsene 20'sinde. Ya vermeyin işte. Kim ne bilecek?
Aa, pardon.
<laughs> 22'sinde geleceğim işte. Öyle inşallah gelebilirsem tabii. Param kalırsa. Öyle. Hadi bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Nasıl?
Ben bilmiyorum onu. Hı. Bak ancak ıslatıyor bu yavrum bunları. Bak. Hı.
Selam. Ertesi günden merhaba. Şimdi evdeyiz. Biraz sabah erken kalktım. Bugün dersim vardı cuma günü. Kaldığım ders biliyorsunuz. Ona girdim. -5 aldım yine. Alkış sesleri. Sonra işte uyuyamadım falan derken bugün birazcık yorgundum. Gittim azıcık yarım saat falan uyudum. Şimdi kahve içeceğiz. Öyle. Günlerim böyle geçiyor. Bebeğim cappuccino yaptı bize. İçiyoruz. Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi bugün Ankara'da son günüm. Bir saat sonra, hatta yarım saat sonra evden çıkacağım ve Gar'a gideceğiz. Oradan da İstanbul'a geçeceğim. Yaklaşık 10 gün burada kaldım. Size parça parça bir şeyler çekebildim. Çünkü dinlenmek istedim. <sighs> Bugünden sonra beni o kadar korkunç bir ay bekliyor ki. Tam bir ay bu arada. Ve çok korkunç. Yarından, bugün akşamdan itibaren maratonumuz başlıyor birlikte. Birlikte bunları yaşayacağız. Videolar biraz geç geliyor size ama gerçekten o kadar yoğunum ki anlatamam yani. O yüzden video yüklediğime bile seviniyorum bazen. Yükleyebildiğime geç de olsa. Şimdi saat 11:25'te. Bu benim bebeğim. <laughs> Gel bir selam ver. Üstünde giyli. İşte bu benim bebeğim. Kıvanç ablam. Halamın kızı. Ama benim ablam. <laughs> Öyle şimdi işte saat 11.25'te garda tren var. Kalkacak. Ondan sonra gideceğim bakalım. Şimdi yemek yiyip hemen çıkmam gerekiyor. Bu arada mezuniyet falan nasıl, elbisemi göstermedim size de. Gidince şimdi bir video çekeceğim ve mezuniyet elbisemi de göstereceğim. Böyle işte. Hadi gidelim ya, çok heyecanlıyım ve halam da üstünü başını düzelsin de size halamı da göstereyim. İşte halam, bebeğim bir tanem. Size anlattığım o insan, o yüce insan. <laughs>
Ay sus sus Allah yüce.
Evet, o güzel insan diyelim. Bu da Kıvanç ablamın oğlu. Taylan kendisi.
De git hadi.
<laughs>
Doğru diyor.
Hadi gideyim. Hadi bay bay.
Hadi, hadi güle güle, Allah rast getirsin işini yolunu.
Amin. Selam. Şimdi geldim. Karibu'ya oturdum bir. Şu an 15 dakika sonra aşağı inmem gerek. Şu an saat tam 11. 11.25'te tren kalkıyor. Ama babamın birkaç işi vardı. Onları halletmem gerekiyor bilgisayardan. O yüzden de Karibu'ya oturdum. Bir tane kahve aldım. Şimdi onu halletmem gerekiyor. Ay.